Siyah petek niçin değiştirilir? Arkadaşlar bu gördüğünüz siyahlaşmış, yani kapkara olmuş bir petek. Siz de bildiğiniz üzere yavru arılar petekten her çıktığı zaman burada doğum gömleği bırakır. Doğum gömleği bıraktığı için de zamanla siyahlaşır ve kapkara olur. Ayrıca doğum gömleğini bıraktığı için bu gördüğünüz gözler zamanla daralır. Yani daraldığı için de yeni çıkan yavru arılar küçük çıkar. O yüzden peteklerimiz belli bir siyahlığa geldiği zaman arılarımızın hem küçük çıkmaması için hem de daha sağlıklı ve hijyenik olması için ve arılarımızın hastalığa yakalanmaması için arkadaşlar lütfen peteklerimizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi siyahlaşmış ve bunları geri dönüşüme gönderelim. İsraf etmeyelim.